Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Bugün Ege ve Duhan'la beraber yine abuk subuk saçma sapan oyunlar serimiz olan çakma tarayıcı oyunları oynuyoruz arkadaşlar. Hemen açtık, şöyle bir tane site bulduk, yine girdik bakalım.
Baba, ben ilk söyleyeyim mi?
Evet oğlum. İlk söyle hadi, en saçma oyun hangisi? En çakma hangisi? Hangisinden başlayalım?
Aşağıya git. Aşağıya.
Aşağıya doğru gidiyorum. Hadi bakalım.
Abimle bir en çok güldüğümüz bir basketbollu bir şey var.
Ben de tamam.
Ha, ama bu o sitede değil bu.
Hayır, az önce gördü burada Ege, gösterdi bana. Biz bunu abimle çok gülmüştük dedi.
Aşağıya in aşağı.
Ha.
Şuralarda bir yerdeydi bu sırada. Gerçi ben sayfayı yeniledim.
Evet. Bu.
Ah, evet bu.
Bu mu?
Evet. Bak baba, bu iki kişilik, ben Ege ile oynayayım.
Basket random. Yani bu. Tamam. Tamam.
Full screen yap.
Nasıl oynanıyor bu şimdi? Bir dakika, reklam çıktı yine.
Baba iki kişilik, bir kişi WASD'den, birisi de yön tuşlarından oynayacak.
Tamam, başlatıyorum. Ege sen buradan. Sen buraya yakınsın. Sen oradan oynaman lazım.
Ya.
Başka türlü olmaz. Ne ya? İki kişilik mi?
İki.
İki player, evet.
Tamam. Hadi oynayın hadi.
Ben nasıl oynayacağım?
Dur bir.
Ben oynayamıyorum.
Bunlar nasıl adamlar? Nasıl zıplama bunlar böyle oğlum?
Bak baba bak. Bir tane minnak kafalı adamlar var, onlar çok komik.
Ege oynayamıyorsan ver ben oynayayım Ege.
Ben oynadım.
Attın işte. Attın işte.
Gel.
Neredeyse atıyordun.
Kafama.
<laughs> Attık.
Oğlum bu balık gibi çırpınıyor.
<laughs>
Yüzüyormuş gibi bu adamlar. Bu ne saçma bir oyun.
Aa!
Oy.
Ya hadi be.
Neredeyse atıyordun ha.
Ben 1-0 öndeyim.
Kanka önde.
Ege atsana Ege, sen de top atsana. Bülent. Ege sen de top şu anda.
Hayır, öbür.
Ege sen de top şu anda, at.
Aa, üstüme çıkmayın.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun? Adamı havaya kaldırdın.
<laughs>
<laughs>
Mavililer Ege.
Ege elinde top atsana. Ya tutturamadın yine.
Ya o başka bir Ege.
Hadi.
Oy.
Oo.
Ver, ver şunu bana ver.
Ya bana.
Hangi tuşla atılıyor?
Bak bak minnak kafalı.
Hangi tuşla atılıyor babacığım?
Bir şey sadece W ile atılıyor.
Ver bir Ege. Ver bir Ege.
Baba bana.
Bak, bak. Dur.
Ya bir tane.
Hadi. Hadi.
Ya dur. Oğlum geriye gitmiyor ya.
Yeah.
Geriye niye gitmiyor?
<laughs> Geriye gitmiyor.
Baba kaydı bölüm.
Nasıl gitmiyor geriye?
Bak anlatayım.
Bir dakika dur bir. Ben oynamayı anlayamadım şu an. Bak şimdi.
Bak adamın benim o tarafa doğru eğik ya.
He.
Bastım o tarafa gidiyor. Buraya doğru eğildiğinde buraya gidiyor.
Ha. Sadece zıplama mı var? Başka hiçbir şey yok yani, öyle mi?
Evet. Hı hı.
Bu ne saçma bir şey be.
Atamadın ama ben attım. Ben kendi kalemle attım. Kendi vatana attım.
Bir dakika, ben hangisiyim?
Sen bak bekle. Reklam çıktı. Göstereceğim.
Ege hangisi şimdi? Ha, bitmiş zaten.
He bak bitmiş. Bir daha oynayalım.
Bu taraftaki Ege mi?
Bu taraftaki Ege.
Tamam. Ege tam, maviler sensin Ege. Yiyeceksin şimdi, at. At.
Ben kırmızılıyım şu an.
Ya Ege zıpla bir daha, zıpla bir daha, zıpla bir daha. Niye zıplamadın oğlum?
Yeah. Tam başka oyuna geçelim hadi.
Başka oyun deneyelim mi Ege?
Olur.
Tamam hadi bakalım.
Ege'yi yendim bunda.
Şimdi bir tane ben seçeyim mi?
Seç. Ondan sonra ben seçeyim.
Saçma oyun. Ya da sen seçmek istediğin var mı Duhan? Aklına yatan bir şey var mı?
Yok daha bulamadım.
Ben de bulamadım daha.
Bak şu iyiye benziyor.
Bu ne?
Baba ben en altlarda Çok güzel bir şey buldum.
Başka. Efendim oğlum. Ben bir tane araba yarışı deneyebilir miyim ya?
Ben bunu biliyorum.
Araba yarışı oynamak istiyorum ben.
Ben de istiyorum.
Neyi bu? Full screen yap.
Bu tabii aynı şeyi.
Hazır mısınız şimdi?
Evet.
Bu yön tuşlarıyla mı oynanıyor Ege? Buradan mı oynanıyor? Nereden oynanıyor?
WASD.
Oy arabaya bak. Citroen Ami mi bu? Ne bu şimdi? Küçücük başka araba alamıyoruz mu?
İleri diyeceksin.
Garaj diyelim. Ama paralı 5000.
Biliyorum galiba.
Paramız yetiyor. Ege bunu alayım mı? Ege bunu oynamışsın sen.
Dur bir dur dur. Hayır hayır. Bekle. Dur şunlara falan bak bunlar.
Yetmiyor onlara para.
He tamam.
29.000 dolar diyor.
Maviyi al. Ay bunu al.
Sadece şu yeşile paramız yetiyor.
Tamam.
Aldım. Hadi bakalım.
İleri.
Kariyer.
İleri de.
4. bölümdeymişiz. Ege hazır mısın?
Baba WASD.
Bak. WASD değil oğlum. Yön tuşlarıyla gidiyor işte.
Bak demiştim ben sana.
Ha.
Dur. Bak nasıl korna çalıyorum. Selektörü de yapıyor. Oğlum ters yöne girmişim.
Baba
Allah.
ben bunda çok iyiyim.
Nasıl çok iyisin ya. Oynadın mı sen bunu?
Vallahi. Evet.
Aynen.
Bak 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 nasıl yol veriyorlar.
Yalan söyleme Ege.
Nasıl yol veriyorlar korna çalınca.
5000 parayı ben yaptım zaten.
Oy.
Aynen.
Aa. Aa. Oy. Nasıl geçtim oradan be?
<laughs> Vaa ben de.
Ben de.
Ben hiç kornayla işim yok benim
Dur.
O kadar artistlik yaptın.
hiç.
Şimdi geçemeyeceksin. Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Tersten gidiyorum şu an. Karşıdan geliyor arabalar. Göreceğiz diyor bir de.
Ben biliyorum. İstediğim yönden gidebiliyorum.
Sence geçebilecek mi abin?
Geçemez.
Geçemeyecek mi? Ya geçerse Ege?
Geçemez.
Emin misin? Geçebilir ya.
Geçemez.
Mıfın teki.
Uy neler yapıyorsun Duhan? <laughs> Makas ata ata gidiyor. Hadi bakalım. 15 saniye kaldı babacım.
Makası gördüm şimdi.
Abandım tuşa. Ne oldu?
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Makası gördüm.
Dur bir.
Ne oldu?
Tamamlandı diyor.
Ya az önce benim de tamamlandı yazıyordu. Sen kapattın oyunu.
Yo.
Yeniden başlaya tıkladın.
Nasıl?
Buna tıkladın. Başka bir şey seçelim.
Aa baba benim aklım versene bana. Bir tane şey vardı. Futbol oyunu iki kişilik oda. Çok iyi oda.
Az önce baktığımız sayfada var mı? Dur bakayım bir. Buradan bakıyorduk biz.
Şeyde var şeyde.
Ana sayfaya mı gitmemiz lazım?
Poki de var. Poki şey var ya.
Poki ne oğlum? Bu mu?
Yok. Poki nokta şey. Onu bulabilirsen.
Bir dakika. Yok bunları kaydetmişim sadece.
Şeyi yaz. Poki oyun yaz.
Poki oyun öyle mi?
Evet. Bak çıktı. Bak buradan şeyi yap şimdi.
Oo burası da güzelmiş. Ne yapalım?
Şuraya aramaya yerine gel. İki kişilik oyunlarda.
İki kişilik oyunlar.
Oyunlar.
Bu mu? Bu
Aa evet.
Evet.
kafa topu gibi oğlum bu. Telefonda oynadığımız kafa topu değil mi bu?
Çok güzel. Ha, büyüt. Ege ile ben oynayacağım.
Ya bildiğin kafa topu bu işte.
Ama çok güzel. Friendly'de.
Niye friendly diyoruz?
Öyle. Diğerinde botla oynuyoruz.
Biz şimdi ne? Hangisi biziz?
Bak şimdi. Bu taraf Ege, bu taraf ben.
Tamam.
İstediğin bir takımı seç.
Ya tamam neyse rastgele başlatalım işte ya.
Tam başlat. Ege dur bir.
Bir dakika hangi tuşla şut atıyorum ben?
Şöyle.
Dur bir dur.
Ben oynayayım mı baba?
Hangi tuşla şut atıyor babacığım?
B ve bak B V.
Ha V harfi. Sen de K harfiyle şut atıyorsun.
Baba.
Efendim oğlum?
Ben deneyeyim mi?
Bir dakika babacığım.
Dur ben hangisiyim?
Tamam.
Bir dakika.
Öyle.
Oho, 2-0 yeniyorum.
Ama ben baba burada...
Ve süper şut B şutmuş ya. B şutmuş bak yukarıda yazıyor.
Baba ya.
Dur.
Ben yön tuşlarından oynayamıyorum ki.
Girdi. Ne alakası var? Senin de K ve L şut.
Tamam ama oynayamıyorum.
Oynarsın oynarsın. Ya mızıkçılık yapmayın oğlum.
Ya <laughs> baba oynayamıyorum.
Oy. Süper şut atmıştım da.
Baba burada oynayacağım, ben böyle oynayayım buradan böyle. Neyle atıyordum? Dur bir baba, dur bir.
Al.
Baba dur bir.
Çekil çekil çekil.
Bu ikisi. Bu ikisi şut.
Tamam. Tamam ağacım bana ver.
Hehehe bir daha attım.
Tamam.
Ege. Ege çekil Ege. Ege geliyor Ege. Oy kendi kalesine atacaktı Ege.
Lan.
Oy kendi kaleme attım. Gerçekten kendi kaleme attım. Lan.
Lan.
Süre bitti.
5-2 ben yendim. Ağlıyor bak bak. Bak nasıl ağlıyor bak.
Abim gel Ege, ben Ege ile şimdi.
Ağlattım. Ağlattım. Hadi geç ikiniz. Sen buraya geçeceksin.
Hayır baba, ben buradan oynayamam ki.
Bak. Ya oynarsın sen de ya.
Evet.
Öğreniyordum ağacım.
Oy hadi bakalım. Ege attı. Ege attı 1-1 şu anda. Ege atamadı Ege.
Aa!
Aa, in aşağıya oğlum, kaleni koru.
Oo!
Git vur git vur git vur. Zıplasana biraz.
<laughs>
Neden zıplamıyorsun? Vur. <laughs> Oğlum vursana. Ulen direğe vurdun ya.
Ben ağacım Messi'yim ben.
Messi'mizin Ronaldo gibi savaş işte oyna. Ya kim kime attı şu anda?
Oo!
Duhan sen kendi kalene attın galiba oğlum.
Evet. Ben buradan oynayamıyorum ki.
Ne alakası var ya arkadaşlar, tuşların hepsi aynı, siz kafayı mı yediniz?
Ama ben oynayamıyorum.
Ver şunu bana Duhan. Bırak şunu. Al.
Aa!
Bu birinci golün. Al bu ikinci golün. Neyini oynayamıyorsun ya? Ege hadi yenersin Ege. 4-3 öndesin zaten Ege.
Aa!
Vur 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 Ege.
Aa! Aa!
No. No. No.
Ege vur şuna. Yine yendin Ege. 4-3. 4-3 öndesin. Tamam başka oyun deneyelim hadi. Bu kadar yeter. Bu siteden mi bakalım yine?
Baba.
Evet.
Evet baba. Ben bir tane buldum sanki.
Tamam bir dakika.
Şurada.
Bu mu?
Evet o.
Bu ne oğlum böyle?
Evet bu. Evet.
Boks oyunu mu bu?
Baba büyütsene.
Bir dakika. Boks oyunu mu bu?
Ya onun gibi iki player vs de.
<laughs>
2 player vs tamam.
Hı?
Ege bak yine buradan oynayacaksın. Bak şu zıplamaymış.
Tamam.
Bu zıplama.
Tamam.
Bu ileri geri.
Baba bana ver.
<clears throat> Bir de şu tuşlara basacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Dur bir bekle. Hı.
Bu ne? Boks mu bu? Bu nasıl boks
Oo!
Ama
oğlum ya?
Oo!
Lan ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Sarıldınız birbirinize oğlum. Lan! Haritadan çıkıp gittiniz. Bir dakika, hangisi Ege'ydi? Hangisi sensin?
Morum.
Morege.
Mor Ege mi?
Hı hı.
Pembe de abim.
O alandan çıkarmaya mı çalışıyorsunuz birbirinizi?
Evet.
Oğlum kırdınız, alan sallanıyor. Ne yaptınız lan? Lan ne oluyor?
Oo!
Oğlum.
<laughs>
Bu nasıl bir oyun? Bu arada 3-1 Ege önde. Ende dedim ama.
Ende.
Ende. Ege önde 3-1. Bitmiş.
Uli! O suyu çaymayayım.
Baba bu oyunda bir de arada sırada osuruyor.
Allah Allah.
<laughs> Evet. <laughs> Bak duydun mu?
Oğlum bu ne? Duydum duydum.
<laughs>
1-1 oldu. Mor Ege mi, emin misiniz siz?
Evet.
Başka deneyelim mi?
Tamam.
Bu ne? Ah, konuşturmadı.
Dur artık dur. Dur. A a deyip duruyorsun dur.
Baba şu blok post çok iyi.
Ponki. Hani nerede?
Bak üstte tabancalı.
Bu mu? Bu nasıl bir şey?
Hayır, onu.
Bu silahlı tek kişilik çok iyi.
Oy ben severim. Bunu ben oynayayım mı?
Şey gibi. Counter Strike gibi.
Tamam ben oynayayım mı bunu?
Tam büyüt ama ben de oynayacağım.
Bir dakika.
Bunu en iyisi oynamayın.
Tamam.
Play'de.
Abim bırakmaz bunu. Abim bırakmaz.
Oğlum ben Gun Game. Bu silah yarışı gibi herhalde.
Yok yok.
Ben böyle oyunları severim.
İstediğini seç. Ha, bak.
Oy.
Baba.
Baba sen şu an aynen mavileri öldüreceğim.
Oy.
Baba. Ama abime verme, bu oyunu bırakmaz.
Oy bir de silah yarışı modu yapmışlar.
Öldüm.
Bu oyunu abime verme. Bu asla bırakmaz. Bu oyunu hayatta
Neden oğlum?
Bu oyunu ben eskiden çok oynuyordum.
bırakmaz.
Takıntılı gibi böyle bayağı oynuyordum.
Allah Allah.
Hı hı.
Bu arada ben birinci olurum ha, ben size söyleyeyim. Tabii bu el değil, onlar başlamıştı. Ben sonradan katıldım. Yeni bir oyuna başlarsak ben kazanabilirim. Ben size söyleyeyim yani.
Ben de kazanırım. Bana ver baba bunu.
Lan öldüm ya.
Verme bu.
Lan bir dakika oğlum, ben oynuyorum şu anda.
Versene bana. Bak şimdi. Şeyde B'de şey var.
B'ye mi basayım?
Market var, daha iyi silahlar alabiliyorsun.
Oğlum bu silah yarışı modu bak. Bunda birini vurdukça silahın değişir, bir üst seviyeye geçer bak, anladın mı?
He.
Bu oyun modu öyle. Silah yarışı modu.
Ben bu modu oynamıyordum ama.
Bu mod daha güzel. Ben severim silah yarışını. Lan hadi, elimdeki bu arada pompalı bak. Bak şimdi.
Pompalı ona ona.
Oy ölmedi lan. Nasıl pompalı oğlum bu adamın kafasına sıktım ölmedi ya.
Pompalı.
Bu nasıl pompalı?
Pompalı vinna mama. Pompalı. <laughs> Baba bak şimdi sana bir şarkı söyleyeceğim.
Aa vuramıyorum pompalıyla. Söyle bakayım Ege, söyle.
Baba. Pompalı vinna linna.
Bu nasıl şarkı lan?
Pompalı.
Ne alaka şimdi? Bu ne böyle şimdi?
Pompalı vinna vinna. Pompalı vinna vinna.
Ya bir dakika bak, bir dakika. Pompalıyı geçemedim bir türlü.
Pompalı vinna vinna. Pompalı vinna vinna. Pompalı vinna vinna.
Pompali limba lincella.
Ay öldü galiba. Niye değişmedi silahım?
Niye değişmedi?
Niye değişmedi?
Oh my god.
Oha.
Ya.
En iyisi biz bu oyunu geçelim.
Hayır.
Allah Allah dur ya.
Ben oynamadan geçmek yok.
Ah geçti silahım. Elimdeki ne şimdi benim?
Sniper.
Sniper. Sniper'lara, sniper'lara, sniper'lara.
Oy.
Baba, sana bir tane daha şarkı anlatayım mı?
He oğlum. Ay tabanca geldi elime, dur dur.
Tabancalı minna minna tabancalı.
Ege Allah aşkına popondan şarkı uydurup durma ya.
<laughs> Blicli.
Blicili mi?
<laughs>
Ya dur, kolumu şey yapıyorsun. Zalım çocuk. Bak sizin yüzünüzden geçemedim ya. Al. Al, kaybettik, al.
Şimdi ben de.
Ya. Hadi abin oynasın, al.
Baba.
Zalım çocuk söyle. Zalım.
Zalım dedi. Aklıma köfte geldi.
Köfte mi geldi? <laughs>
<laughs>
Ne alaka?
İşte saçmalamak olsun Ege'ye.
Zalım dedi, bir tane daha mı bir şey geldi? Salam. Salam geldi.
<laughs> Selam geldi. Selam aleyküm.
<laughs> Bak.
Benim bayağı bir param var.
Bir şey söyleyeceğim baba.
Nerede?
Söyle, dinliyorum ben seni babacığım, söyle.
Bak.
Hı.
Bunu alacağım.
Bak.
Hı. Dinliyorum ben seni.
Stumble Guys oynuyordu abim hep.
Evet.
Sonra sen bir tane Minecraft aldın, bir daha Stumble Guys oynamadı.
Evet.
Stumble Guys'ta hep Roblox oynardık. Abime bir tane Minecraft aldım, bir daha onları oynamadı.
Evet arkadaşlar, daha önce Duhan sabah akşam Stumble Guys oynuyordu. Bu arada bana defalarca kez paket falan aldırdılar Stumble Guys'ta, değil mi babacığım? Şu an yaklaşık 2 haftadır falan bir kere bile oyuna girmediler. Unutuldu yani Stumble Guys. Şu an Duhan deliler gibi Minecraft oynuyor.
Baba.
Minecraft hangi sunucuda oynuyordun sen?
Baba.
Ne oynuyordun?
Play MC4 mü?
Baba.
Deneyelim mi başka oyun?
Tamam, yeter bence bu kadar.
Geçelim bunda. Şöyle bir ana sayfaya girip bakmak istiyorum ya. Biraz şöyle bir inceleyelim. İlginç bir şeyler bulalım.
Baba.
Şöyle bir hepsine bakalım bir oyunların, bir göz gezdirelim babacığım.
Tamam.
Baba üste çıksana be.
Çıktım. Ne var burada?
Su kovalamacayı oynayan bence.
Bu mu?
Evet. Roblox'a benziyor.
Aa, burası da Roblox'taki bir oyun var.
Evet, Roblox'a.
Escape from School. Evet, Roblox'ta da şey vardı. Okuldan kaçış oyunu falan vardı böyle.
Evet.
Bir dakika, nasıl büyüteceğim ben bunu?
Abim Minecraft oynadı. Ben de Roblox oynayayım işte.
Şunu büyütelim. Ha, bunu da Ege oynasın bunu.
Ben de oynayacağım bunu. Tamam, Ege'den sonra ben oynayacağım.
Ege sen, Duhan sen az önceki silah oyununu oynadın.
Ya.
Kardeşin onu oynamadı ya.
Bana ver. Bana ver.
Tamam al Duhan, zaten bu Ege şey ya. Aynı Roblox'taki oyunun haritası da bence aynı. Çünkü oyunda da böyle şeyden çıkmıyor muyduk?
Evet, bence de. Evet bak.
Havalandırmadan çıkıyorduk.
Evet, burada sandalye almamız gerekiyordu. Burada da sandalye alıyor.
Dur.
E L.
E ile alıyorsun galiba, evet.
Neyle bırakıyoruz?
E L.
Oğlum önüne bırak.
E L.
İçine soktun duvarın. Zıplasana.
Aa! Demek ki sandalye gerekiyor.
Zıplasana oğlum. Oğlum zıplamadın ki.
Zıplamıyor Ege.
Zıplıyor.
Sandalye alınmıyor zaten. Zıplasana şuna.
Wow!
Heh.
Wow! Aa!
Tamam yürü, açtın işte. Bir de sanki çikolata topluyorsun. Onlar da Mr. Beast'in çikolataları mı?
Galiba. Bak buradan geçiyordu.
Ya da Willy Wonka.
Olabilir.
Ya aynı Roblox'taki oyunu yapmışlar ya.
Evet.
Neredeyse aynısı yani. Bak orada skin diyor, şey de var, kıyafetler de var. Ama Robux'lu onlar galiba.
Bana annem
Robux.
Robux'lu değildir de paralıdır muhtemelen.
Evet.
Bedava değildir bence.
E şuna bas işte.
Evet, o düğmeye basman gerekiyor galiba. Ege basmadın ki. Çık, ben bu oyunu sevmedim, çık.
<laughs>
Çık, bildiğin Roblox'taki oyun işte.
Evet.
Bunu oynamıştık, hatırlıyor musunuz?
Evet, o oyunu ben söylemiştim.
Evet, bu güzeldi. Bunu oynamıştık.
Ben onda proydum.
Pro muydun?
Evet. Baba.
Efendim?
Suya giyelim mi?
Dur bir Ege, dur bir. Dur bir biraz bakalım, dur bir. Çok acele ediyorsunuz.
Baba.
Popüler oyunlar diyor. Söyle babacığım.
Aşağı ineceğiz be.
İniyorum.
Evet, şuna giyelim mi?
Buna mı?
Mavi, kırmızı falan var.
Buna mı?
Hayır, mavi kırmızı var ya su.
Multiplayer oyunlar diyor.
Aa, sudakiler giyelim misin?
Oğlum baksana, Obi bile yapmışlar. Rainbow Obi diyor. Roblox'taki Obi yapmışlar. Bir de noob karakteri koymuşlar bak.
Evet. Aa baba, buradan çıkma be. Buradan çıkma be.
Ne oldu?
Sudaki adam var ya.
Bu mu?
Evet o. Ona bakalım.
Bu ne o babacığım? Ege farkında mısın? Hep senin istediklerini oynuyoruz şu anda.
Evet.
Biz bir seçelim biraz.
Buna bakalım. Ben oynayacağım ama. Güzele benziyor.
Ben oynayacağım. <laughs> Bu ne oğlum böyle?
He, bu oyunu biliyorum ben.
Bana bak.
Bu ne oğlum böyle?
Baba bu oyunu biliyorum ben.
Baba bana. Baba.
Ne yapacağız şimdi?
Ne olursun bana ver.
Hayır, ben oynayacağım.
Beni seviyorsan.
Ya seni seviyorum ama ben de oynamak istiyorum. Al. Al, ne oldu? Adam paramparça oldu.
Ben de.
Ben.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Hayır. Ben oynayacağım.
Baba küstüm sana.
Bana oynattırmıyorsunuz hiç.
Küstüm. Küstüm.
Bir dakika. Küstüm. Küstüm. Bak dümdüz geçtim.
Küstüm.
Hiç de bir şey olmadı bana. Bu ne şimdi?
Zıplaman lazım oraya.
Küstüm.
Adamın niye böyle eli ayağı değişik değişik oynuyor? <laughs> Lan lan dur oğlum, Allah seni.
Öl, öl, öl.
Lan Allah'ım ya Rabbim ya. Dur, yıldızları almamız lazım. Al. Lan oğlum. Aa, ölmedim. Ölmedim.
What?
Ölmedim. Geçtim. Kör oldum ama ölmedim. Yes.
Bana ver şimdi.
Dur. Bunu da ben oynayacağım. Sonra 3. bölümde size vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Bak bundan zıpla diyor.
Tamam.
Zıpladım. Adama bak, bak ayaklara bak. Yerinde duramıyor bak.
Tamam geç. Geç git git.
Adamın gözü yoktu, nasıl var?
Git baba, zıplarsın.
Dur, bu tarafa gelecek.
Adamın gözü yok.
O zaman kaçacağım oğlum.
Adamın gözü yoktu baba.
Bu yerdeki toplar ne iş? Senin ben... Oğlum dur dur, ölmedim ki.
Ya bacağın gitti ama.
Ya altı üstü bir tane bacağım koptu, nedir yani?
<laughs> Emzikliyor.
Aa nane.
Lan.
Kafan kopuyordu.
Oy. Kaç Allah.
<laughs>
Ben buradan geçemem ha. Aa!
Ay.
Adam pastırma oldu.
Ay.
Oy.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Tamam al Ege, şimdi sıra sende. Bunu mu oynayacaksın? Neyse, onu 2 yıldız almışız zaten. Buna geç. 3'e geç.
3 yıldız alalım.
Oğlum 2'ye tıkladı. 3 dedi, 2'ye tıkladı bak.
<laughs>
2'ye tıkladın ya.
3 yıldız alalım.
3 yıldız alacaksın. Tamam peki.
Aa.
Zıpla.
Ver bende.
Oho. Ya adamın yarısı yok.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Lan adamın yarısı yok.
Ya Ege şeyi alamadın zaten. Yıldızı alamadın.
Zaten ölecek şimdi, kafası da koptu.
Bende.
Ver abine. Ver.
Bende.
Ha, herkes ölesiye kadar, tamam mı?
Tamam.
Ben ölmem de.
Sen kendine çok güveniyorsun.
Babam bu oyunu biliyor.
Evet.
Babam o oyunu biliyordu.
Ne? Apex miydi o?
Reklam çıktı ya.
Valorant galiba.
Ne yapıyorsun babacım ya?
Lan.
Emzikliyor.
Ne yapıyor? Emzikliyor mu?
Evet.
Emekliyor denir ona. Emzikliyor denmez.
Emzikliyor.
<laughs>
<laughs>
Emekliyor. Balta gibi emekliyordu eskiden gibi.
Evet, aynı Bartu gibi. Evet, şimdi ölecek Duhan, iyi izleyin. Ben biliyorum ya kardeşim.
Adamın kafası
Bir de
Dur be.
çekti.
diyordun ki ben ölmem diyordun bir de.
Dur be.
Ben ölmem diyordun.
Ben ölmedim ki zaten.
Nasıl ölmedin? Adamın kafası koptu. Daha ne olsun?
Bana vereceğiniz ben tekte geçerim.
He he, seni de gördük, merak etme. Tek de geçerim diyor.
Abim şimdi burada eşyalar almaya kabul et.
Aha.
Benim bir bacağım kopmuştu. Bacağım kopmasaydı ben geçerdim yani. Eğil. Tamam, bir şey olmaz, devam et.
Ölmedim.
Sadece bir tane topuğun koptu. Ayağının biri koptu, bir şey olmaz.
Bu ne?
Bilmiyorum. Bu taraftan diyor, aşağı atlayacakmışsın.
Ne yapacağım?
Bu taraftan diyor. Öyle yazıyor oğlum. This way yazıyor, görmüyor musun?
Oh.
Oh, adam öldü.
Dur.
Ya ben nasıl zıplayacağım buradan? Zıplayamıyorum.
Zıplayamayacaksın demek ki.
GG oldum.
Evet. Ver bakayım.
Ben bakmayayım en iyisi.
O zaman bacağımızın falan kopmaması lazım oraya kadar, değil mi?
Baba orada zaten bir tane o yıldızı almıştı. Mavi almıştı. Oradaki yıldızı.
3 tane birden toplamam lazım. Birinciyi topladım bak. Birinciyi topladım. Tamam.
Aslında iki yıldızla da geçiliyordu. Niye geçemedik? Ya!
Bana ver baba.
Oğlum iki yıldız aldım zaten, şu an geçmesi lazım. Bak devam diyor. Tamam.
Tam geç.
Bunu açalım işte. Biz niye orada uğraşıp duruyoruz?
Baba.
Ondan mı çıkacağım?
Bu ne şimdi böyle? Asansör gibi, ne bileyim ben.
Baba bakalım kaç saniyede bitireceğim bu
Efendim.
Aha.
yeri.
Tuzak yapmış.
Bakalım kaç saniyede bunu bitireceğim. Orada saniye var bak.
Duhan, Egeciğim ben proyum babacım, merak etme, ben proyum.
Orada saniye var, bakalım puruyor musun?
Evet. Lan! Lan! Oklar varmış, dur. Nasıl kaçırdım ben o okları, ne oldu şu an anlamadım yani.
Bilmiyorum. Aa, burada GG.
Burada GG, bence de GG. Lan!
<laughs>
Gözüm nasıl çıktı? Gözümden bir şey fışkırdı.
Ben de.
Ben de.
Tamam, abinde abinde. Sıra abindeydi, sonra sende oğlum.
Ben de.
En başta başlıyor bir de ya.
Bakalım oradaki okları sen nasıl atlatacaksın?
Hı, atlatırım.
Biliyor musun nasıl yapacağını? Ay, bidonun üstüne oturdu. <laughs>
<laughs>
Bay bay.
Bay bay. Bak Ege, şu yukarıdaki oklar var ya, abin oradaki oklarda ölecek şimdi, tamam mı?
Bence de. Merhaba oklar.
Nasıl ya? Burada ölecek kesin. Bak. <laughs>
Ama burayı hiç kimse geçemez ki.
Bana bak.
Burada Ege'de sıra. Al bakalım Ege.
Ege de geçemez orayı.
Ege geçebilir misin?
Geçerim.
Öbür tarafa yürü. Heh. Al yıldızı. Helal ke. Yürüsene. Şimdi ölecek az kaldı. Dur bakalım.
<laughs>
Bli. Oklara dikkat et Bli. Yürü. Koş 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 koş.
Aa, bak burada ölecek.
Tamam atla hemen üstünden atla.
Dur.
Allah Allah.
Şimdi atla. Helal lan. Oğlum bizim geçemediğimiz yeri Ege geçti be.
Helal.
Bu ne be?
<laughs> Al.
Mayın onlar. Onlar mayın. Dur. Başka bir yol bul. Onlar mayın. Basarsan patlarsın. Başka bir...
Aa.
Top.
Ha, topu kullan diyor. Topu at oraya, mayınlar patlasın. Yani topu mayınlara götür.
Mantıklı. Topu tutabiliyorsan.
Senin ben oynayacağın topun. Bırak ulan.
Ya.
Bırak şunu.
Git. Yürü git.
Yürü yürü daha it topu. İt la vur.
Ne?
Ya bırak şunu. <laughs> Top oynarken adamı mahvettin. Parçaladın adamı ya. Bekle bekle.
Yürü git de.
Bak patladı mı? Hepsi patladı mı? At bir daha at.
Patlamıştır hepsi.
Devam et. Oğlum zıpla yazıyor sana. Sen niye zıplamadın?
Bu muydu yani?
Bitti.
Siz geçemediniz.
Evet. Tamam başka oyun deneyeceğiz şimdi. Çıkıyorum artık yeter.
Bir de bu oyunu yani diyordum.
Evet biz geçemedik bu arada. Kardeşin geçti. Bu ne?
Peki.
Köpek balıkları falan var. Hungry Shark.
Peki. Baba.
Efendim. Bak en yukarı geldik Ege.
Hacı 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 oynayalım.
Bir saattir baba diyordun. Ya bunu daha önce denedik. Çok güzel bir şey değil bu bence.
Bu yerden normal oyuna
Direkt normal oyununa benziyor. Şu köpek balıklıyı deneyeceğim. Merak ettim bunu.
Baba korku oynayacaktı.
Bu da korku işte, köpek balığı. Daha ne olsun istiyorsun? Korkunç olması için.
Baba ondan korkulu mu? Oyunda korkma baba. Gerçek hayatta.
Gerçekte görsen.
Biraz sık işi bileyim.
<laughs>
<laughs>
Aa, para kazan.
Kardeş oyuna nereden başlıyoruz? Play.
Play.
Bu ne şimdi? Ne oluyor şimdi?
O sen bak, sen ortadaki.
Ben bu muyum?
Evet.
Ha bu şey online mı? Diğerleri de oyuncu.
Galiba. Galiba.
Ne diyorum ben?
<laughs>
Galiba.
Oğlum bu online bu. Diğerleri de oynuyor.
Galiba.
Ben bunları yiyebiliyor mu? Lan.
Ah.
Bana doğru geliyorlar. Gelmeyin lan.
Galiba.
Bak arkanda büyücü var.
Oy balıklara bak.
Bak.
Oy yedim yedim yedim.
Oy. Büyüyor baba yediğince.
Allah Allah.
Bak.
Ana.
Ye ye.
Yiyince büyüyor.
Gideyim öteki oyuncuları yiyeyim o zaman ben. Bak. Öteki oyuncuları yiyemiyor mu lan?
Balıkları yiyemiyor. Ah!
Bak baba, insanlar çok veriyor.
Oy. Oy.
Yesene.
Yiyemiyor ama o kadar büyük değil.
Yedi işte.
Yiyorum ya oğlum işte.
Bak yiyor.
O büyüyor çünkü gittikçe.
Oğlum ben kocaman oldum. Öteki insanlar
Küçücük. Ah, yemeye çalışsın da insanları.
buradan geçemezsin diyor.
Baba şimdi yemeye çalış.
Ana.
Bak bak bak, onu yiyebilirsin.
Bunu yiyebiliyor muyum ben?
Galiba.
Yiyemiyorum oğlum.
E'ye tıkla bak. E'ye.
E'ye mi?
Orada bir tane harf var, onunla yiyebiliyor.
L diyor.
Hayır oğlum, o rastgele şeyler.
He.
Lan!
Birisi seni yedi.
Yedi.
Nasıl ya?
Demiştim ben. Öyle yap.
Bak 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 bak, arkandaki yiyebiliyor seni. Bak bak bak, yiyecek bu, yiyecek seni.
Tamam da ben bunları nasıl yiyeceğim?
Onun olduğu harfe. Tıkla.
Oğlum basıyorum olmuyor ya. O öyle bir şey değil bence. Lan!
Bomba. Yiyecek seni şimdi.
Hum. Hum.
Baba geliyor. Oha.
Oha büyüdüm. Canını yedim. Bu adam hep beni takip ediyor.
Aa.
Salsana be kardeşim ya. Ha, buralara girilmiyor.
Zehir var orada baba, zehir.
Ha bu arada eğer yemeğe devam etmezsen küçülüyorsun. Ben şu an küçülmeye başladım.
Evet, ye ye ye. Ye.
Yani büyük kalmak için sürekli yemeğe devam etmelisin. Oğlum burası küçük bir alanmış. Ben giremiyorum ki bazı yerlere.
Aa, arkamdan geliyor bu senin. Yiyecek.
Baba zehirliye
İşte ben bunları nasıl yiyeceğim ya? Ben neyi yanlış yapıyorum? Ben bu adamı yemek istiyorum mesela.
üzerine tıkla.
Kardeş biraz yiyeyim. Oha.
Baba.
Neye bastım lan ben? Bir şeye bastım böyle gitti saldırdı ya. Lan neye bastım ben?
Reklam çıktı.
Baba mouse'la mı oldu ya acaba?
Efendim. Sanırım mouse'a tıklayınca bir şeyler oldu. Neyse. Bence bugünlük bu kadar yeter.
Bence de.
Bayağı oyun denedik çünkü. Bayağı denedik yani.
Evet.
Güzel oyunlar vardı yine. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Süper bir beğeni bekliyoruz videoya. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.